Manyak insan. Değil.
Dur bir dakika dur, gel gel. Bir. Gel bekle dur bekle bekle gel. Bir. İki. Üç.
Muhammed de gel.
Abi yok, yemin ediyorum yok ya. Boy açıyor ya.
Ali nereden gidiyorsun Ali?
Sen ne gidiyorsun? Gaz kesti arkadaşlar. Gaz kesti, gaz kesti, gaz kesti. O nasıl gidiyor öyle?
Yok, yok. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Yok, yok, yok. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Ay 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 ay. Ne var onun içinde? Ne var onun içinde? <laughs> Ama bu sefer önce kalktım. Ama yine önce kalktım bu sefer. Ne oldu lan? Ya bilet alınız ne ya? Bilet alınız ne ya? Of. Aldık aç da. Lan aldım. Ya gittiler daha. E hadi. Allah Allah. Allah Allah. Ya bilet al diyor, alıyoruz, açmıyor ya. Sağ ol.
Lastiğim patladı lastiğim.
Hadi canım. Aa. Hayda, lastiği patladı. Lan çekici geliyor, durdurayım mı? Patlak.
Ama var ya.
Gidemezsin. Ya gidemezsin. Alo. Kanki o ne, kurbanın olayım ya. Saçmalıyorsun. Kaç beygir o? altı yüz maşallah maşallah. Biz onu tekrar bir deneyelim. Ne yapalım, ne diyorsun? <laughs> Tamam kankam, tanıştığıma çok memnun oldum. Tamam hadi, çok memnun oldum, kendine iyi bak. <coughs> Nasıl gider oğlum patlak lastik ya?
Direkt lastik de gider. Hava var içinde.
Sen o zaman bekleme, direkt buradan petrole gir.
İşte öyle yapacağım, hava basacağım evet.
Virajda bak, bu virajda jantını bir vurursan
Tamam tamam. Yavaş yavaş giderim ben.
duramazsın, biliyorsun değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Nerede fark ettim biliyor musun? iki yüz yirmi ile giderken yalpaladı birden.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
iki yüz yirmi ile bir de.
Yalpaladı, hemen hızı kesti. Bir baktım arka göt oynuyor.
Sen bekleme, sen git.
Hadi görüşürüz.
Tamam Fer.
Teşekkür ederim.
Tamam hadi görüşürüz. Ömür. Telefonum açık, beni direkt ara. Sağdan. Atla. Tamam oğlum işte Pendik tabelasından niye girdin diyorum Sabiha Gökçen'den. Petrol yakın mı orada peki? Tamam. Haber ver bana. Hadi görüşürüz.
Bari biz de bu B M W grubunu alak. Ne yapayım yani? Öbürünü alamadık. Ay. Evet arkadaşlar. O yarıştığım B M W'nin nasıl bir gücü olduğunu bilmiyordum. Şoför de usta bir şoför bu arada. İyi kullanıyor yani. Şimdi ben kayıtlara bakacağım. Ne oldu ne bitti bilmiyorum. Ama ilk kalktığımızda vitesle alakalı ben birinci vitese düşmek zorunda kaldım. Yani dolu dolu yapamadım kalkışımı. Ama hakkını yiyemem yani. Adam aldı. Ama bir tanıştık, dostluğumuz oldu. Bir daha deneyeceğiz bakalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Instagram'dan da takip edebilirsiniz beni. İki kişilik motovlog. Kendinize iyi bakın. Biz buradan dağılacağız. Ya bir durduk. Lastiğim patlamış dedi. iki yüz yirmi ile yalpaladı Ömür. Dedi ya, öyle dedi. Ondan sonra lastiğinde biraz hava vardı. Ben dedi bunu petrole kadar götürürüm. Biz de şey zannettik. Onun arkasından gidecektik. Sabiha Gökçen'den direkt devam etti. Aradım ben de onu. Petrol o şekilde daha yakınmış. O yüzden oraya girdi. Bir şey olursa beni ara dedim. Direkt gelirim dedim. Tamam dedi.